Hepinize merhaba. Sizler beraber Minecraft'ın bunun şeyini çekiyoruz. Zaten bir önceki bölümde çekmiştik bir tane Minecraft ama o farklıydı. Bu bir tane bir yer işte, bir yere geldik. İşte burada. Şimdi envantere girelim ve vagon bulalım. Arkadaşlar evet vagonu bulduk. Va yazarak bulduk arkadaşlar. Çok komik değil mi arkadaşlar? Abone ol. Baştan söyleyeyim. Abone ol. Like atmayı unutmayınız. Durun. Şimdi çok yavaşız arkadaşlar, değil mi? Şimdi geliyor ultralar. Alkışlar, beğeniler. Beğeniler gelsin. Arkadaşlar bu videoya beğeni falan atın. Kaç beğeni olacağız size kalmış. Lütfen beğeni atın. Ama abone olmayı da kesinlikle unutmayın. Ha. İn in in. Nasıl iniyorsun? Arkadaşlar ben nasıl ineceğim? Arkadaşlar. Yer kırık. Heh. Arkadaşlar ben nasıl ineceğim ya? Au. Arkadaşlar bunun inmesini bilmiyorum. Arkadaşlar böyle mi iniliyordu? Zıplıyorum, inmiyor ya. Heh, indim. Arkadaşlar dans ediyorum. Neyse göster. <laughs> Dur kendim göstereyim size. Neyse. Şunu sil ya. Hani geri dön. Heh, dur. Arkadaşlar ben şeyimi geri düzelteyim ha. Ya. <laughs> Şunu atayım. Neyse. Arkadaşlar şimdi şunu içiyoruz. <laughs> Yavaşız. Çok yavaşız. Durun ya. Heh, süt süt süt. Arkadaşlar her zaman Minecraft'ta bir iksir içtiniz mi geçmek için süt için. Süt çok güzel. Arkadaşlar <laughs> vagonla bir yerlere çarpıyoruz, o yüzden ben vagonla gitmeyeyim.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz içeri. İçeride sütle geçiyorum. Dur, ende süt gözükmez. Arkadaşlar şuradan geç geç geç. Bana yolları aç aç aç. Ya çok hızlıyım değil mi arkadaşlar? Vıy vıy vıy. Açıl açıl. Buraları da aç biraz. Vıy vıy. Kapıları açıp kapatacağım. En üst kata kadar çıkacağım. Arkadaşlar en üst kata kadar çıkacağım. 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 Hiçbir zaman ölmeyeceğim. Biz buradayız. Görmeyeceğim. Ay arkadaşlar kaç kat çıktım ya. Ay. Aa, çok yüksek burası. Ya bir bina daha yüksekmiş. Arkadaşlar bu modu da oynuyoruz şimdi. Ama uy, şuraya düştük. İyi ki. Arkadaşlar bu ne ya? Kır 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 kır. Kırmadan geçemezsiniz şöyle. Kır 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 oğlum kır. Ne için var? Sanırım. Bura bir işe yaramayan bir yer sanırım arkadaşlar. Uy, çok iyi. Süt kovası. Bununla birleştirsek ne olur? Süt adam. Neyse. Arkadaşlar bu ne ya? İsmi E olacak. Şuradan nasıl çıkıyoruz ya? Aa, her şey sil sil sil. İsmi sadece E olacak. Arkadaşlar buradan çıkmanın yollarını bilenler varsa S mi? S. Arkadaşlar nasıl çıkacağız ya? R M. Çıktık artık.
Tamam. İşte bir şeyle çıktım ama görmedim ne çıktı. Bütün tuşlara bastım duyduysanız. Söyleyeyim. Arkadaşlar burada. Aa, ne oluyor? Aa, nereye düştüm ya? Neyse. Neyse arkadaşlar ben gideyim böyle yöyle. Burası nere? Arkadaşlar bak. He. Çok akıllıyım değil mi? He, buraya gelmiştik. Gelmiştik, geçmiştik, hadi koşun gitmiştik. Şimdi arkadaşlar ilk buralarda. Arkadaşlar pikniğe dönüşeceğim şimdi. Pikniğe, pikniğe, pikniğe. Arkadaşlar şimdi de altın bir balta alalım. Çıktı galiba. Arkadaşlar çok güzel bir piglin olacak. Piglin. Piglin. <laughs> Şunu at ya. Heh, şunu attık. Arkadaşlar bir tane daha balta almam gerekiyor. Bu değil ya, at. Bunu da bu elimle tutacağım. Arkadaşlar havada. Neyse. Ay hiç bilmiyorduk ya. Arkadaşlar biraz yüzelim bari. Hiç yüzen piglin gördünüz mü arkadaşlar? Ben bugün piglini. Hadi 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 gidiyoruz gidiyoruz gidiyoruz. Arkadaşlar durun durun. Ben piglinim. Yo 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 yo. Durun arkadaşlar. Veya ben farklı bir şey buldum. Bu taraf.
Arkadaşlar ben şunlara bakıyorum. Şu ikisini bir deneyeyim. Hiç görmediğim bir yumurta. Şu nereye koyacağım dersiniz? Tabii ki nereye koyabilirsin? İkiye basın. Bu ne be? Dur dur. Arkadaşlar bu ne? Böyle bir şey görürseniz kesinlikle ellemeyin. Kesinlikle ellemeyin. Hop. Demir golem. Demir golem. Arkadaşlar şimdi şuraya da demir golem. <laughs> Yüzen bir demir golem buldum. Bir sürü yüzen demir golemler. Aa, ben de yüzüyorum. <laughs> Demir golemler battı. Nefes almaları kattı. Rap şarkısı yapamadım ya. Oy. Tamam. Oh, yatak buraya yatak. Neyse yatak olmasın. Ben uyumak istemiyorum. Aha. Neler çıktı karşıma. Makina, dostlarım hep yanımda. Savaşmak var kanımda. Neler çıktı karşıma. Makina, dostlarım hep yanımda. Arkadaşlar şurada bir şey var. Oraya doğru gidelim. No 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 no. Bu ne bu ne bu ne bu ne bu ne? Arkadaşlar böyle bir şey yaz. Arkadaşlar burası. Ben burayı düzenleyebilirim. Arkadaşlar ben burayı düzenleyebilir miyim? Ev yapabilirim. Arkadaşlar böyle yapsak.
Arkadaşlar demir koy. Demir alacağım. D yazayım. D. Hı. Demir bloğu bulduk. Arkadaşlar ya. Bu ne oluyor? Ha. Arkadaşlar buraya bir tane. Arkadaşlar nasıl tekte? Arkadaşlar nasıl tekte yaptım ama. Nasıl tekte yaptım? Çok güzel değil mi? Arkadaşlar bayağıdır konuşmuyorum ha. Neden konuşmadım ben de anlamıyorum. Hop. <laughs> Yani ben videoda olduğumu unutmuşum ya. Arkadaşlar. Gemi yapmayı o kadar <laughs> kafamı yordum ki. Sizleri unuttum ya. Allah. Şuradan sadece bir giriş var. O da burası olacak. Arkadaş. Benim girişim varsa burası olur. Dur dur. Şöyle yapayım bence. Arkadaşlar buraya yaşam yaptım gerçekten. Bir yaşam yaptım buraya.
Arkadaşlar şimdi dur dur dur. Şuradan in. Şöyle koy koy. Arkadaşlar şimdi devam ediyoruz. Şimdi burada şurada aşağı ineyim ha. Düştüm. <laughs> Ay burayı kırmasa mıydım acaba? Arkadaşlar durun. Şimdi kapı almamız gerekiyor. Kapı kapı. Kapılar nerede olur? Heh. Şöyle düz bir kapı alalım. Düz kapı. Tamam. Tutturabilseydim keşke ya. Yanları cam koyacağım. Camları arıyorum arkadaşlar. Cam. Normal beyaz gri bir cam. Hop. Şunları atayım ya. Şunlara belki ihtiyacım olabilir. Kapıya artık ihtiyacım olmaz. Meşaleye olabilir bence. Arkadaşlar tutturacağım. Tutturamadım ya. Aa, şimdi. Arkadaşlar yukarıya çıkış mahvoldu. Aslında şöyle bir şey yapabiliriz. Bakın arkadaşlar şöyle yapsam olur mu acaba? Bir şey olmaz bence. Yukarıya çıkın. Arkadaşlar şuralara da koyayım biraz. Buralara koymak çok önemli. Ama şimdi buraya ne yapabiliriz? Buraya bir blokla bir şeyler yapayım. Bence. Gel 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 gel. Şuraları şöyle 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 şöyle. Aa, bende şey var mı zaten? <laughs> Ya.
Neden? Burada bir küçük bir yaşam yapacağım. Ay. Köyden uzakta kalacağım. Ay, binalardan uzakta birazcık yaşamaya çalışacağım. Evet arkadaşlar. Şimdi oldu. Ha. Şunu koy, şunu da koy. Arkadaşlar şöyle. Aa, düştüm, düştüm, düştüm. Kapatayım. Arkadaşlar düştüm. Şimdi arkadaşlar şu evi de yapacağım. Arkadaşlar hepinize burada bu kadar. Umarım eğlenmişsinizdir, öğrenmişsinizdir, yapmışsınız. Buraların devamının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.